Atın üzerine binersiniz. O atın yularını tutarsanız o atı istediğiniz yere götürürsünüz. Ama o atın yularını bırakırsan o at seni istediği yere götürür. Çamura götürür, otluğa götürür. İstediğin ne varsa pir, pislik demeden seni gezdirir, dolaştırır. İşte nefis böyle bir şeydir. Eğer sen nefsini kontrol etmez isen o nefis seni kahvehaneye götürür. Namaz kılarsın, kahvede gider kumar da oynatır seni bu nefis. Zinaya götürür, bankaya götürür, faiz yedirir, bara götürür, içkiye götürür. Çünkü o nefsinin yularını eline almazsan nefsin seni bir pislikten başka bir pisliğe sokar ve şöyle dedirtir. Ne de olsa Allah affedicidir der. Seni bu affı ile Allah ile kandırır. Evet, Allah affedicidir ama Allah azizün züntikamdır. Yani intikam sahibidir. Allah unutmaz ya. İntikam alanların en hayırlısı Allah Azze ve Celle'dir. Nefsinizin yularını eline alın. O sizi bir yere götüreceği zaman yuları tut camiye. Yuları tut mescide. Yuları tut Kur'an-ı Kerim'in başında Kur'an oku.